Scooter'ımızı müşteriye hazırlıyoruz. Bu sadece şaseydi. Gidonu yok, çamurlukları yok. <clears throat> O motoru yanmıştı. Biz buraya iki yüz elli watt otuz altı voltluk dolgu tekerli motor taktık. Sıfır. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunu yeniden toparlayacağız. Motor yeni olacak. Bataryasını yeni toparladık. Bayağı sağlam batarya, gayet yeterli. Ee, motor yeni, batarya yeni, sadece şasisi eski olacak. Ama şasisini de güncelleyeceğiz. Böyle çizikler falan filan kalmayacak. Tertemiz, güzelce yeniden toparlap müşteriye teslim edeceğiz.
Anakartımız
Bu otuz altı kırk sekiz volt aralığında çalışabiliyor. yirmi ampere kadar e, MOSFET'lerimiz güç çıkışı var. Fren, e, low fren, yani switch fren, eksi veya artı olacak normalde. Sensörlü değil, bu eksi frende çalışan anakartımız. Soketlerimiz de şöyle ve data kablosu var. Direksiyonun arasından ekrana giden ekranımızda T F yüz ayarlanabilir e, ekranlardan. Takım olarak bu takımı kullanıyoruz. Bataryamızda otuz altı volt yedi buçuk amper. Bu bataryanı yeni toparladık. Bu bataryanı kullanacağız ve bu takımı yeni iki yüz elli watt motorla şu şaseye yerleştiriyoruz. Arkaya yeni çamurluk takacağız inşallah ve güzelce e, estetik görüntülerin her şeyini güncelleyerek yeniden toparlayacağız. Bu skuturu e, sahibi daha önceden bizden e, bir tane skuter toparlattırmıştı. Yani yaklaşık kaç, yani dokuz ay mı on ay falan oldu. Tam hatırlamıyorum, bayağı oldu. İşte memnun kalmış ve ikinci skuturu yine toparlatmaya tercih etmiş bizden. Normalde e, toparladığımız fiyatı piyasada hazır skuterlar var ikinci el, ama siz aldığınız skuturu bilmiyorsunuz. Bataryasının ne kadar ömrü kaldı, motor nasıl yani kullanıldı falan filan, her şey yani bitmiş olabilir. Siz satın aldıktan sonra bir ay, iki ay veya birkaç gün sonra bozulabilir, sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden adam bizden yani tekrardan sipariş edip ikinci elde toparlattırarak scooter satın almaya karar verdi. Çünkü dediğim gibi birinci toparladığımız scooterımızda aynı şekilde eski şasiden yeni scooter olarak toparlamıştık. Adam gayet memnun kaldığı için güvenerek tekrardan ikinci scooter'ı da bizden almaya karar vermiş. Şu anda bugün bayramdan bir gün önce yirmi Nisan e, tarihi itibaren şey bunun fiyatını sekiz bin beş yüze toparlıyoruz. Sıfır motor, sıfır batarya, sıfır anakart, sıfır ekran, sadece şase, kullanılmış şase ama onu da güncelleyeceğiz. Çamurluk ne eksiği varsa her şeyini tamamlayarak teslim edeceğiz. Arkadaşlar skuterimizi e, dış kısmını tamamladık. Yani e, şaseni komple tamamladık. Gidonu taktık. Reflektörler, şerit kırmızı bantlar, e, boyalarını güncelledik. Kırık çizik falan filanlar yok artık. Sıfır gibi oldu inşallah. Gördüğünüz gibi. Şu anda sadece bu ekran ve beyin motor bağlantıları kaldı. Batarya bağlantıları. Bunu e, dışında şasemiz tamam. Tertemiz, güzelce yeniden toparlandı. Çamurlukları yeni taktık. On arka reflektörler de yeni oldu. Fren kolumuz switchli. Yani hall sensorli değil. Fren ayarları hepsi ayarlandı. Hatta şu kırmızı lastikler de sıfır yeni takıldı. Scooter komple yeni gibi oldu inşallah. Şimdi sıra bağlantılarda. Evet arkadaşlar, scooterımız hazır. İnşallah yüzde yüz tamamlandı. Bir eksiğimiz kalmadı. Anakart, ekran bağlantıları, alttan L E D, hepsini güzelce bağladık inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci, ikinci, üçüncü vitesimiz var. Sonra burada trip odometre. Şu anda kırk nokta beş voltajımız var. Ne kadar amper harclıyor onu gösteriyor. Ne kadar watt harclıyor bunu da gösteriyor. Ve error e, üç sıfır var. Burada arıza kodlarını gösteriyor. Şu anda üç sıfır oldu. Yani arızası yok demek. Ve açtıktan sonra e, şey dakika başlayacak. Ne kadardır ki yani scooter açık çalışıyor onu yani sayıyor. Toplam e, test ederken bir kilometre menzil yapmış scooter ve odometrede metraj olarak gösteriyor. Bu var. Bunun haricinde L E D farlarımız, Ve iki kere şeyi de yan tarafında altta böyle sarı ledleri bağladık. Onu da gösterdik. on beş miliamper yani. Haricinde hiçbir şey değil. Bu sürekli açık kalsa bile bir şey olmaz. Scooter açınca zaten çalışıyor. Arka stop sinyallerimiz hepsi çalışmaktadır. Şimdi e, bunu şeyini göstereyim. Birinci viteste direkt yani itmeden, tekeri itmeden bastığımız zaman öyle ayarladık. Bunu isterseniz ittikten sonra gidecek şekilde de yapsak olur. Birinci viteste yani on beş kilometre has, yani boştayken, üzerinde kimse yokken. İkinci viteste boştayken yirmi dokuz. Üçüncü viteste de otuz dokuz. Yani boştayken, üzerinde insan olduğu zaman otuz dört otuz beşe inecek bu. Ama motoru dönmesi ve sesinden belli. Bayağı güzel, sağlam yani çalışıyor maşallah. Şu anda e, burada ben size şeyini göstereyim. Hızını yüksek gösterdiler tekerin içinden falan dememeleri için. Teker ayarlarımız şu anda ne kadar demiş, daha onu ayarlamadım. Galiba ha, şu onda. Bunu indireceğiz. Kırmızını basılı tuttuğumuz zaman aşağıya inmesi lazımdı. Maalesef. Ha, tamam. Bunu sekiz nokta beşe alalım. Gerçek hızını göstermesi için. Çünkü tekerimizi inçi sekiz buçuk inç. on arka. O yüzden ayarlarda sekiz buçuk ayarlamamız lazım. Şimdi bakalım ne kadar. Heh, tamam. Demek ki bunun hızı yani otuz otuz bir civarında. Şu anda boştayken otuz üçü görüyorsa demek ki yüke verince üzerinde insan olduğu zaman otuzu rahat görür İnşallah. Ben onu ayarladım diye zannetmiştim. Bu ekrandan farklı bir skuter'a takmıştık İstanbul'daki şubemizde. Onunla karıştırdım. O yüzden bu ayarlı diye zannetmiştim. Maalesef ayarlamamışım. Şimdi birlikte ayarlamış olduk. Orada da Volta skuterını taktık bu ekrandan, beyinde. O yüzden o ikisini karıştırdım.
Evet arkadaşlar, şimdi sonuç ortada. Size de e, ikinci el scooter lazımsa artık nereden alacağınızı biliyorsunuz. Hiç kendinizi riske atmayın. Yine siz bilirsiniz, güvenilir bir sağlam insanlar varsa alabilirsiniz. Yoksa videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerimizi bırakıyorum. Mecidiyeköy İstanbul, Kocaeli İzmit'te servislerimiz var. Herhangi birisine iletişime geçerek istediğiniz scooter'ı e, toparlattırabilirsiniz. İsterseniz şasisini, motorunu falan filan ıvır zıvırını getirin, cartını curtunu biz toparlarız sizin için. İsterseniz hiçbir şeye karışmayacaksınız. Biz size e, maliyetini söyleriz. Ödemesini yapıp güzelce bir scooter alırsınız. Yani ikinci el ama sıfır ayarında olacak. Çünkü batarya, motor, anakart ekranları yeni olunca zaten scooter şasisi eski yeni olması önemli değil. Scooter yeni sayılır yani. Abone olmayı unutmayalım. İleride bunun gibi daha güzel bir projeler, videoları kaçırmamak için.